Namazda mesela dört rekatlık bir namazı unutarak ikişer ikişer kılıp selam vermek e, namazı bozar mı? Yani bu namaz doğru kılınmış bir namaz olur mu?
Yani iki rekat kıldı, selam verdi, unuttu. Bir, bir iki rekat daha kıldı, öyle mi?
Hı hı.
Herhalde öyle mi?
Yani dört rekatlık bir namazı selam vererek kılmış, evet.
Tabii öyle olur. Başka şekilde olmaz. Biliyorsunuz o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sen geçen de okuduğun hadis vardı, onu bir tekrarla burada. Cumartesi günü okumuştun ya.
Evet. İkindi namazını bir defasında Peygamberimiz kıldırırken ikinci rekatta selam veriyor. E, tam arkasına dönüp gideceği zaman sahabeden e, Zülyedeyn adında biri diyor ki ya Resulallah, namaz mı kısaltıldı yoksa sen mi unuttun? O diyor ki yok, ben unutmadım da namazda kısalmadı. Ama diyor eksik kıldık. Öyle mi diye diğer sahabilere de sorunca Peygamberimiz evet diyorlar, onlar eksik kıldık. Peki öyleyse diyor, dönüyor Resulullah tekrar üç ve dördüncü rekatı kılıp yani kaldığı yerden devam ediyor. Sehiv secdesi yaparak namazı bitiriyor. Yani yeni baştan namazı kılmıyor.
Yani bu şahsın yaptığı doğru.
Evet.
Evet.